Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı yeni bölümünde Ferit Seyran'ın adın in adına Pelin evlenme teklifi etmiş ve Helin bu fırsatı iyi değerlendirecek. Seyran aynı yere Tarık ile gelip olanlar öğrenecek ve Seyran orada fenalaşacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.